Günün son karşılaşması Kabaktepe FC ile Eski Toprak arasında başladı. Ligin yeni ekibi Kabaktepe koyu formasıyla bugün sahada. Eski Toprak'ta kırmızı beyaz formasıyla sahadaki yerini aldı. Samet şutunu çekti. Top kaleyi bulmadı. Kaleci Özer out atışını elle başlattığı için oyun yeniden başlayacak. Biraz tecrübesizliğin kurbanı oldu. Kabaktepe kurallara pek aşina değil tabii ki ligde. Burak oyun alanında tuttu. Burak'tan şık çalım. Orta alanda ikili mücadele, topu kazandı. Eski Toprak. Osman yerde kalmıştı. Şimdi Osman uzaktan vurdu. Top dışarı gidiyor. Kabaktepe kendi yarı sahasından çıkmaya çalışıyor. Uzun bir top. Out. Orta alanda topu kazandı Kabaktepe FC. Son müdahale Samet'ten. Duran top şansı Kabaktepe FC için herkes yaşam top.
Aferin Eren.
Erçan. Topu kazandı Kabaktepe FC. Erhan. Arda. Pası Mertcan'da kaldı. Mertcan. Osman. Müdahale. Talha vurdu uzaktan. Top korneri çıkıyor.
Köşe vuruşu kullanacak Eski Toprak. Erhan'la orta yapıldı. Ahmet Hasan'dan seken top Arda. Arda pasını aktaramadı. Ahmet Hasan kazandı topu. Erhan'a iyi pas. Erhan. Savunma kalabalık. Geriye çekti Erhan. Osman. Osman'dan çok iyi çalımlar. Bir de şut ve efsane bir gol. Müthiş bir gole imza attı Osman. Bireysel tecrübesiyle çok klas bir gol. Uzak köşeye çok iyi bıraktı topu. Osman'ın harika golüyle 1-0 öne geçiyor Eski Toprak. Ligin yeni ekibi Kabaktepe FC karşısında. Taç kullanacak Eski Toprak Erhan. Burak döndü geriye. Şimdi bir top kaybı. Samet topu kazandı. Savunma müdahalesi. Kabaktepe FC Burak'la topu kazanıyor. Burak kontrolü kaybetti. Taç.
Takım aferin, takım aferin. Yerinde gel, yerinde dinlen gel.
Erhan.
Yerinde dinlen gel.
Ahmet Hasan. Talha. Talha açısı dar. İçeriye çıkardı. Savunmadan seken top. Kaleci Özer'de kaldı. Burak alamadı topu. Taç. Eski Toprak takımının. Samet. Savunmadan sekti top. Hüseyin kaybetti pozisyonu. Ahmet Hasan çalımını attı. Ahmet Hasan savunma kalabalık. Tekrar topu kazandı Ahmet Hasan. Şimdi savunma uzaklaştırıyor. Talha aldı. Dönen topu Talha uzaktan vurdu. Top bir kez daha farklı bir şekilde dışarı gidiyor.